Dünya ölümlü ve fanidir. Çekilen bütün acılar, ızdıraplar, hüzünler bir gün mutlaka son bulacaktır. Fakat daha sonra hiç bitmeyen bir hayat başlayacaktır. Cennette dünyadaki hiçbir mutluluk mukayese edilemeyecek güzellikte, neşe ve eğlence içinde geçecektir. Hesabını bilen insan elbette ölümlüyü bir yana itip ölümsüz hayatı seçer. Ebû Saîd ve Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetlikler cennete girince bir kimse şöyle seslenir: Siz cennette ebediyen yaşayacak, hiç ölmeyeceksiniz. Hep sağlıklı olacak, hiç hastalanmayacaksınız. Hep genç kalacak, hiç yaşlanmayacaksınız. Hep nimet ve mutluluk içinde yaşayacak, hiç keder ve sıkıntı çekmeyeceksiniz. Cennette akan ırmak ve nehirler de vardır. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde cennette akan nehirler ve ırmaklar olduğunu bildirmektedir. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi olarak kalacakları altından, zemininden ırmaklar akan cennetler vaat etmiştir. Ve adın cennetlerinde güzel meskenler, güzel konaklar, köşkler vaat etmiştir. Yüce Allah'ın rızası ise bunların hepsinin üstündedir. Yani bu cennet ödüllerinin en alası Allahu Teala'nın kendilerinden razı olmasıdır. İşte en büyük kurtuluş, en büyük mutluluk da budur. Tevbe Suresi. Müttakilere vaad olunan, Allah'a seven, sayanlara söz verilen cennetin vasfı, özelliği şöyledir. Onun zemininden, ağaçların arasından ırmaklar akar. Yemişleri, meyve ve yiyecekleri daimidir, süreklidir ve gölgesi de süreklidir. İşte bu cennet, takva sahibi insanların, müttakilerin akıbetidir, mutlu sonudur. Kafirlerin akıbeti, sonu ise ateştir, cehennemdir. Ra'd Suresi. Sure-i Muhammed'in on beşinci ayetinde müttakilere söz verilen cennetin özelliklerinin başka yönü, yani değişik vasıf ve özelliği dile getirilmektedir. Şöyle ki, müttakilere vaad olunan cennetin niteliği ve özelliği şöyledir.
O cennette hiç bozulmayan sudan ırmaklar vardır. Tadı değişmeyen sütten ırmaklar vardır. İçenlere lezzet ve keyif veren cennete özel şaraptan ırmaklar vardır. O cennette süzme baldan ırmaklar vardır. Cennette Kevser adı verilen bir nehir bulunmaktadır. Kevser, Peygamber Efendimiz'e özel bir nehirdir. Ümmetleri, ümmeti Muhammed ondan kana kana içecekler ve bir daha susamayacaklardır. Bunun açıklaması ilerleyen bölümlerde gelecektir. Cennette ırmak ve nehirlerden ayrı olarak bir de pınarlar ve kaynaktan çıkan sular bulunduğu Kur'an-ı Kerim ayetlerinde bildirilmektedir. Cennet ehli olan cennetlikler bu pınarlardan ve pınar başlarında dolaşmaktan büyük zevk ve keyif alacakları da vurgulanmaktadır. Bu dünyada da insanlar böyle yerlerden hoşlanır, keyif alırlar. Hele hele cennette yemyeşil ağaçlar ve bağlar, bahçeler arasındaki şırıl şırıl akan pınarlar, buz gibi kaynağından çıkmış ve akmakta olan pınarın hayali bile insana keyif vermektedir. Şüphesiz ki Yüce Rabbimiz biz kullarını cennetine çağırmak için bu güzelim misal ve örnekleri vermekte ve bizleri cennetine özendirmektedir. Evet, Rabbimiz şöyle bildiriyor. Takva sahipleri, Allah'ın azabından korkan ve rahmetini umanlar mutlaka cennetlerde ve pınar başlarında olacaklardır. Onlar cennetin kapısına vardıklarında kendilerine kapılarda görevli cennetin bekçileri olan melekler tarafından girin oraya cennete, selametle ve güven içinde denilecektir. Bu ne büyük bir müjdedir mümin gönüllere. Bu bir davettir. Yüce Rabbimiz katından gelen bir cennet davetidir. Cennete davet ve ilahi çağrıdır. Diğer bir ayette de şöyle buyruluyor. Şüphesiz ki müttakiler cennette güvenli bir makamdadırlar. Cennette, bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. Onlar ince ipekten ve parlak atlastan elbiseler giymiş olarak karşılıklı otururlar, oturacaklardır. Daha başka ayetlerde de cennet pınarlarıyla ilgili bilgiler bulunmaktadır. Mesela Rahman suresinde o cennetlerde durmadan fışkıran iki kaynak, devamlı akan pınarlar vardır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin bildirdiği üzere cennet ehlinin şahsına özel evler olacaktır.
Bu ev ve meskenler her cennetlinin ameline ve bu dünyadaki takva, ihlas ve ibadetlerin doğruluğu nispetinde, ölçüsünde ve Allah katındaki değerine göre olacağı haber verilmektedir. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi olarak kalacakları, altından, zemininden ırmaklar akan cennetler vaat etmiştir. Ve adın cennetlerinde güzel meskenler, evler, köşkler vaat etmiştir. Ayrıca Zümer suresinde de şöyle buyurulmuştur. Ancak bu dünyada Rabbinin azabından korkanlar var ya, işte onlar için cennette üst üste kat kat bina edilmiş ve altlarından zemin ve bahçelerinden ırmaklar akan köşkler, yüksek makamlar vardır. Bu Allah'ın verdiği sözdür. Allah verdiği sözden caymaz. İbn Abbas'ın görüşüne göre bu köşkler zebercet ve yakuttan yapılmış köşklerdir. Her türlü konfora sahip köşklerdir. İbni Ebi Şeybe ve Ebu Nuaym'ın kaydına göre cennette altından köşkler, gümüşten köşkler, yakuttan köşkler ve zebercetten köşkler, saraylar bulunmaktadır. Tahrim suresinde Firavun'un hanımının şöyle dua ettiği bildiriliyor. Ey Rabbim! Bana kendi katında cennette bir ev yap. Beni Firavun'dan ve onun yaptıklarından uzak tut ve beni o zalimler topluluğundan kurtar. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste, mümin cennetteki sarayında kırk bin oda vardır. Orada sarayın bahçesinde bir de ağaç vardır. O ağaç meyve verir, elbise verir. O elbiseler öyle ince zariftir ki, kişi şehadet ve baş parmaklarına işaret ederek iki parmağı arasıyla yetmiş tane ince ve mercan kemerli elbiseyi tutabilir. Cennette, cennet ehlinin dolaşmaları için cennetin mesire yerleri, cennet çarşıları da bulunmaktadır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cennet çarşılarından haber vermiştir. İmam-ı Müslim Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet etmiştir. Ravi demiştir ki, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cennette bir çarşı vardır. Cennet ehli her cuma orayı gezip dolaşmaya çıkarlar.
Bu çarşıda misk yığınları vardır. Bir kuzey rüzgarı eser, misk kokularını yüzlerine, elbiselerine serpiştirir ve evlerine varıncaya kadar her yer misk kokusuyla dolar. Bu sebeple cennetliklerin güzellikleri, cazibe ve çekicilikleri bir kat daha artar. Ailesine güzellikleri artmış olarak dönerler. Aileleri bu değişikliği görünce onlara vallahi bizden ayrılışınızdan sonra güzellik, cazibe ve çekiciliğiniz artmış diye karşılarlar. Onlar da vallahi sizin de bizim ayrılışımızdan sonra güzellik ve cazibeniz artmış olarak görüyoruz diye karşılık verirler.